Dördüncü soru. Şu parabol vermiş. Bu parabolün diyor tepe noktası R virgül K'dır. Koordinatlar toplamı yani R ile K'nın toplamını sorar. R'yi bulması kolay. Nedir R? Eksi 3 ile 2'nin tam ortası olacak. Eksi 3 ile 2'yi toplayıp 2'ye bölersem eksi 1 bölü 2 yapar. R'miz eksi 1 bölü 2. K'yı nasıl bulacağız? Fonksiyonda yerine yazmam lazım. O zaman demek ki önce fx'in denklemini bulacağım. Katsayısını bilmiyoruz. X eksi eksi 3 artı 3 x eksi 2. X yerine şurası 0 virgül eksi 6 noktası. 0 yazarsam eksi 6 olacak. 0 yazdığımda eksi 6 olması lazımmış. Eksi 6 eşittir a çarpı 3 eksi 2. Eksi 6a eksi 6 ise a eşittir 1 çıkar. Yani denklemim 1 çarpı x artı 3 x eksi 2 oldu. Bize f eksi 1 bölü 2 sorar. X yerine eksi 1 bölü 2 yazarsam bu k değeridir çünkü. Eksi 1 bölü 2 3 tane var. 5 bölü 2 yapar. Eksi 1 bölü 2 eksi 2 ne yapar? Eksi 5 bölü 2 olur. Bu da ne olur? Eksi 25 bölü 4 yapar. R'miz eksi 1 bölü 2 idi. Eksi 1 bölü 2 ile eksi 25 bölü 4'ü toplarsam 2 ile çarpacağım. Eksi 27 bölü 4 olmuş olur. Toplamları eksi 27 bölü 4 yaptı. Yani D şıkkı doğru seçenek.